Arkadaşlar, ben Özenç, bu da benim kanalım. Bugün sizlerle birlikte Bardağı Mutlu Et oyununa kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Yeni başlamıştık bu oyuna. İkinci bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. 2 mi oluyor, 3 mü oluyor? 3 oluyor herhalde. Ben de karıştırdım. O kadar bölüm oynadık ki <clears throat> karıştırıyoruz. Şimdi arkadaşlar 400 bölüm var. Biz daha 162'deyiz. Şimdi bunu nasıl geçeriz? En son burada kalmıştık. Şöyle bir şey yapsak. İki yıldıza böyle geçtik o zaman. Bağlantı yapacakmışız. Hadi bakalım. Bir de buyur buradan bak. Aslında bu böyle dolar ya. Zor gibi düşünmüşler ama basit aslında. Geçtik. Şimdi şöyle bir tek onu nasıl engelleyeceğiz kardeş? Böyle basit. Tamam işte düşmedi. Biraz sallandır da neyse. Düşmedi sonuçta. Devam. Olur bu ya. Hayli hayli olur hem de. Evet. Çok güzel. Geçtik. Bak daha basmıyorum. Böyle de bir tutukluk yapıyor bazen ama bilmiyorum. Aa. Bir dakika, burayı biz niye engelledik? Bir dakika. Heh, böyle yapacağız abi. İki kez çizmişiz. Öyleymiş. Bilmiyorduk. Bilmiyorduk, bilmiyorduk, bilmiyorduk. Oo, bak kalp gibi doldururum işte böyle. Çünkü sevgimiz büyük bizim. Şimdi devam. Hmm. Yo, nasıl olacak yo? Ana. Heh, buldum buldum buldum. Ben de nasıl olacak diye bakıyorum ya. Böyle olacak tabii, ne olacak? Oo, sular <laughs> yandı bitti kül oldu. Şöyle yani. Nasıl olacak bu? Allah Allah.
Nasıl olacak abi bu şimdi? Burada mı kaldık şimdi de? Yok canım, daha neler. Burada kalmayız herhalde. Yok artık. Ciddi misin ya? İnanmıyorum. İnanamıyorum. Şöyle yapayım. Nasıl yapacağız arkadaşlar orayı? İpucu mu kullanacağız yine? Valla çok da fazla ipucu da kullanmak istemiyorum ama. Gerekirse kullanacağız. Ah. Buldum galiba. Bir dakika. Şunu şöyle it. Bu nasıl olacak abi? Ya bir git kardeşim. Şöyle bir git. Bir git. Oldu mu? Hadi be. Şöyle. Böyle diyeceğim ya. Arkadaşlar çok uğraşamayacağım. Böyleymiş bu. Bunu böyle yapalım. Şöyle yapalım. E gene olmuyor. Yanlış mı yapıyoruz ya? He. Bir dakika. Ben bir destek de veririm ona. Ama yetmedi. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Olmadı. Nasıl yapsak acaba? Şöyle yapsak. Böyle gelmedi mi bu? E böyle geldi. Bir dakika ya, ben kafa karışıklığı oldu şu an. Dur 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 dur. Şöyle yapacağız. Veyahut da şöyle yapacağız. Aynen, bu daha mantıklıymış ya. Daha mantıklıymış. Dur dur. Şöyle yapacağız. Tamam. Bu daha olucu gibi.
Olmadı gene de. Çaktırmayın. Ay o da boşu boşuna gitti. O damlacıklar, damlacıklar. Oh be, doldu be. Bak ama o taktik işe yaramadı. Benim taktik tersten çizdim. Ben doğru yaptım aslında. Hadi. Hadi abi. Hadi be. Oldu mu ya? Kabul et ya. Kabul et, sayıyor ya. Kabul etmedin değil mi? Aferin sana. Niye kabul etmiyorsun? İlla böyle dümdüz mü tutturacağız? <clears throat> O şans oluyor bazen. Hadi gene geçtik de. Nasıl geçtik ben de bilmiyorum. Hadi onu doldurduk da. Böyle olur mu bu? Oldu. Şimdi bir de saymaz maymaz. Saydım mı? İyi bari saymışın. Tamam, bu basit. Oldu abi. Hadi 200'ü görür müyüz bu bölümde? Hadi görelim 200'ü ya. Ben 200'ü görmek istiyorum açıkçası. Ya bir git ya. Şu toplara da ayar oluyorum ha. Gideceksen git deme vaktiyle. <laughs> Topları çok kızıyorum ben ya. Heh tamam. Devam. Abi. Bu ne? Nasıl olacak? Nasıl olacak? Zor. Çok zor. Abi bu çok zor. Yemin ederim bu çok zor. Hayır, o çubuk girmese oluyordu. Oluyordu, oluyordu. Nasıl yaptık ben de bilmiyorum. Bardağı ne yaptın? Bardağı ne yaptın? Bak. Şöyle yapayım. Bak olmuyor.
Bak. Nasıl olacak bu? Abi gene mi? Boşa gitti gene. Şöyle yapayım. Aha! Nasıl oldu bir mi ya? <laughs> Şansa geçtik yani. Helal olsun. Böyle iyi. Böyle hiç değil. Üçgen yapacağız abi. Bu üçgen taktiği çok işe yarıyor. Benim meşhur taktiklerden. Hay bir an var ya önünü kaplayacak sandım, geçtik, korktum. Takılır makılır dedim, iyi ki yuvarlandı. Şimdi şöyle bir şey yapsak. Böyle olmuyor mu? Ne yapacağız? Ha. Ara bu üçgeni çok seviyorum ben. Hadi abi kap aç orayı. Şu üçgeni yapmaya bayılıyorum ya. Bak gene üçgen. Hayat üçgeni işte. Hayatımızı kurtardı. Allah aşkına. Olmadı. Niye? Neden? Aa, bir öyle yapacağız, bir böyle yapacağız. E ne olacak şimdi? Olmadı. Olmadı. Bari böyle dolduralım. Diyeceğim de böyle de dolmayacak. Oho! Olmadı. Oldu. İki yıldız, iki yıldız. Geçtik. Şimdi bu ne ya? Abicim bu ne ya? Şöyle yapayım. Geçtik. Geçtik, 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 geçtik. Güzel.
<laughs> Ama ben bunu 3'te geçerim abi. 3'leriz. Üçleriz. Gözüme ilişenleri üçlerim abi. Gözüme uygun geleni. Haydi abi, bunu da üçledik. Mükemmel gidiyoruz. Mükemmel. Böyle yapsak. Biraz gene üçgen taktiği. Var ya, bu üçgen taktikleri efsane çalışıyor. Efsane. Şimdi böyle olmaz. Şöyle yapsak. Böyle de olmaz. Bunu ben üçlerim. Üçlerim. Üçlerim abi. Üçlerim dediysem üçlerim. Devam. Yes, geçtik. Seri abi, seri ol. Seri ol abi. Bu arada ben bunu da üçlerim. <laughs> Geçtik. Huhu. Sanki sonlara göre kolaylaştı. Başları ortaları zordu sanki. Bilmiyorum ne kadar doğru da. Do- dolacak o da. Şöyle yapayım. Evet. O çubuktan bir şey olmaz zaten. Açıcık ucunda değdi aynen. Kabul edecek tabii ki de. Ha. Böyle geliyor. Ama bir dakika. Oraya da bir rampa lazım. Kabul etti mi? Etti. Böyle yapsak. Oho! Üçgen sayesinde yukarı kalktırdı. Bak diyorum hep üçgen hayat kurtaracak bizi.
Ama bunda sanki kurtarmayacak gibi. Kurtarması lazım bunun da bizi. Lütfen kurtar bizi. <laughs> Kurtar abi bizi. Kurtar, kurtar, kurtar. Kurtar. Evet. 192. 200'de bitiriyoruz bölümü arkadaşlar. Evet, doğru akarsa işte. Tamam, geçtik. Bu da basit. Basit basit. Aman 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 aman. Evet, çok güzel. Ama olmayacak. Böyle yapalım. Aynen. Bu daha mantıklı bir hareket. Daha doğru bir hareket olacaktır. Evet. Ama valla bu üçgende ne varsa bu üçgende var. Bence olur. Ama yanlış yere gitti sanki o. Üçgen mes meselesi. Olur herhalde ya. Hah, valla ittire kaktıra yaptık. Ben bunu kabul edemem. Şöyle yapacağız. 2 yıldız. Şey 3 yıldız. Yes. İşte bu biraz zor. Bu bizi zorlayabilir. Bu bizi zorlayabilir.
Bu bizi biraz zorlayabilir ama zorluk diye bir şey yok. Sadece zaman alır. 2 yıldıza geçelim burayı. Şöyle yapayım. Yes. 198. bölüm. Yes. Bak bardağı ters çevirdik orada. 199. bölüm. Ya bu ne abi? Çerez bunlar ya. Arkadaşlar. Bir bölümün daha sonuna geliyoruz. 200. bölümde kaldık ve geriye 200 bölüm kaldı. Bununla birlikte 201 bölüm daha oynayacağız arkadaşlar. Oyunu bitireceğiz. Umarım videomuzu da beğenmişsinizdir. 200'den bir sonraki videoda devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.